Poyraz şu anda, aferin Poyraz'a. Ali Tuna'nın oradayız. Üçüncü bölüm. Aferin Poyraz.
Poyraz tut onu. Tut. Hadi Poyraz. Tut şunu Charlie.
Tut şunu Charlie. Aferin Poyraz.
Tut şunu Charlie.
Bak bak daha bu yaşta işte böyle serbest büyüyünce karakter de gelişiyor. Harika bir yavruymuş. Aferin benim oğlum, babası için onu. Süslü boncuklu tasması da var. Aferin benim oğluma. Aferin Poyraz'a. Evet, bu da güzel bir boz çoban köpeği örneği arkadaşlar. Bakın kürklü ama kasları belirgin.
Dördüncü ayında otuz kilo.
dört aylık otuz kilo.
Bu sabahtan.
Ee, uzun at ağızlı. Kürkü çok iyi. Arka dirsek belirginlikleri, e, gövde yapısı, kol kalınlığı.
Gel bakalım gel. Türkan sen bu tarafa geç. Geç. Gel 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 gel.
Gerçekten güzel bir yavru. İnşallah büyüdüğünü de göreceğiz. Ali Tuna her zaman iyi köpek üretiyor. Kendisini tebrik ediyorum. Evet, burada da şimdi gelecek olan Alp'in kızı var. Tekrardan selam herkese. Bugün Ali Tuna'nın yanındayız. Bu üçüncü video. Aralarda parmağım videoya dokunuyor, bölünüyor. Ben üçünü de yükleyeceğim peş peşe. bir iki üç diye. E, çok güzel bir boz çoban köpeği. Evet, gerçekten harika bir hayvan. Alp gel.
Hadi gel.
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 Ali bir ara doksan küsür kilo mu geliyordu bu?
Evet. Zayıflattım ben bunu.
Yani kilo şu an seksen beş vardır bence.
Vardır.
Arkadaşlar ekranda ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Ee, ben şimdi elime alacağım onu. Ee, benim yanımda e, benim köpeklerle karşılaştırabilirsiniz. Çok kalın bir köpek ve kafa aktarımını yapan bir hayvan. Ee, yani iyi bir damızlık bu köpek.
Gel.
Boşa derece yapmamış bu hayvan. Şimdi senin eline geçince de hayvan daha farklı olmuş Ali.
Formda tutmaya çalışıyorum.
Daha formda.
Evet.
Bravo. Çok güzel bir köpek Ali Baba. Ali şöyle hemen resim de çekeyim. Evet, örnek bir boz çoban köpeği arkadaşlar. Ee, evet. Eksikleri var mı ufak tefek? Her canlıda olduğunu söylüyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Her canlının eksiği vardır ama bu köpek e, çok iyi bir damızlık. E, doğru bir kafa yapısına sahip. E, doğru bir somak yapısına sahip. E, ve bunu aktarımını çok iyi yapıyor. Şöyle bu arada ben bir portre resim çekiyorum.
Evet, şurada bakın şu e, karnının bakın şu alt çizgisi birazcık daha yukarı olabilirdi. Birazcık daha. Ama galiba Alp genç de değil herhalde. Bir beş var.
Beşi geçiyor.
beşi geçiyor artık yaşına oturduğu için.
Evet. Bir de ayrıca bu koyunda büyümüş.
Ee, ama
Koyun da biliyor.
bravo.
Yavruluğu koyunda geçmiş. Kekeliğine kadar.
Yani iki yaşına kadar filan koyundaydı diye.
Tabii tabii tabii.
Evet, şimdi hatırlıyorum.
Gümüşhane'de. Gümüşhane'de koyunda büyümüş bu köpek.
Güzel kalın bir yapısı var.
Hmm.
Göz arası mesafesi çok iyi. Arkadaşlar buradan bakabilirsiniz. Ali araya parmaklarını koyabilir misin? Bakın arkadaşlar, Ali Tuna'nın eli e, normal bir insan elinden çok daha geniştir.
Beş, dört parmak.
Evet. Yani e, demircidir Ali Baba. Eli hep çalışır. E, bir de Karadenizlilerin özelliğidir. Kalın parmaklı olurlar genellikle Trabzonlular. Tabii.
Aferin.
E, kollar, parmaklar e, bu köpekte e, harika. E, arka but büyüklüğü de çok güzel. Çok özel bir köpek. Ben Alp'i çok beğeniyorum.
İnşallah güzel çalışmalar yapacağız başkan seninle.
İnşallah.
Hani oğlum? Hani oğlum? Hani oğlum? Aferin. Ulan balkonu kirletme, hanım kızacak. Poyraz saldır.
Tut şunu Poyraz. <laughs> Tut şunu Charlie gibi. Yo, çok iyi Ali. Ali köpek çok iyi duruyor. Duruşu, şovu, her şeyi on numara köpeğin. Maşallah.
Dur bakalım bacaklarını düzeltelim.
Evet.
Bir de akıllı, uslu duruyor. Yaşını almış ya.
Evet.
Artık tamam diyor. Ben diyor öyle her şeye diyor atar gider yapmam diyor.
Allah nazardan saklasın. Aşmış. Tabii.
Senin aslan var ya.
Evet, evet.
Aslanın hareketleri gibi.
Evet. İşte koyun köpeği. Bak.
Evet.
Ve lider ruh.
Aynen.
Hem koyun köpeğinin ağırlığı var hem lider karakteri var. Arkadaşlar bakın, e, bu tür köpekleri kangal diye biliyoruz ama eskiden beri kangalın kürkü bu kadar kısa olmuyor arkadaşlar. Ki bakın bu postlu da.
Evet.
E, kangalın daha kaba bir kürkü var. Bu kadar kalın ve iri olmuyor. Yapısı kalın köpeğin. E, üst dudakları aşağı iniyor. E, üstten baktığınız zaman bu at kafalı ve ağzının önünü kesikliği. E, yani burun ucunun yandan baktığınızda kesikliği.
Dişlerini de gösterelim mi size?
Tabii.
Mükemmel bir diş yapısına sahip. Gel.
E, muhtemelen iyidir çünkü birinci olamaz yoksa dişleri iyi değilse.
Aynen. Dişler ama yaşı itibariyle bak önleri şey yapın.
Ama bakın, bakın tam karşıdan göstereyim. Ali dişleri yandan bir aç. Kafanı kaldır biraz yukarı Ali. Heh. Arkadaşlar bakın diş arasındaki mesafeye bakın. Ne kadar geniş.
Somağı bayağı kalın.
Evet, somak büyük köpekte. Maşallah.
Damaklı.
Tamam, teşekkür ediyorum. Ali Baba bir de beni çekebilir misin?
Tabii.
Şunu aman elimiz değmesin.
Tamam.
Gel Alp.
Başkan şu açı güzel.
Tamam, ben şimdi şuraya alacağım onu.
Orada.
İşini yapsın da. Gel bakalım Alp. Aferin benim oğlum.
Ben Alp'i böyle çevireceğim. Ali sen orada dur abi. Alp gel. Yok yok sen burada dur baba. Sen burada dur.
Şuradan ışık daha güzel de.
Gel. Aferin. Dur oğlum. Şu an nasıl?
Şu an böyle ışık güzel. Gayet güzel.
Tamam Alp dur bakalım. Evet. Maşallah. Çok güzel bir boz çoban köpeği. Evet arkadaşlar. Burada videomuzu tamamlayacağım. Bir dahaki videoda
İstersen şuraya şöyle bir geçiver. Şuraya.
değiştirelim. Tamam gel bakalım. Biraz gölgede durmak lazım.
Orada. Bak orada ışık daha güzel.
Şey, evet ışık patlıyor orada. Gel.
Evet gel.
Alp gel gel gel.
Heh.
Evet.
Öbür tarafa geç başkan. Arka ayağını bir düzeltiver.
Ben tam düzelteceğim.
Bir şov. Ah burası güzel.
Şimdi arkadaşlar bakın koldan kaldırdık. Bunun yere doksan derece olması lazım. Tam yan pozda. Dur bakayım dur. Evet. Şu an nasılız Ali?
Süper süper. Kuyruğu da kaldırdın mı bir şov pozu çıkıyor.
Ali ekranda bir ikinci beyaz düğme var ya, ona bastığın zaman, ona değil ekranda. Fotoğraf çekiyor, aklında olsun. Fotoğraf istiyoruz. Şu an çekiyor.
Şu beyaz düğmeye basıyorum.
Bravo. Çektiğinde o çekiyor. Evet. Ali bir üstten çekebilir misin? Arkadaşlar bakın. Köpeğin sağ arası bir karıştan büyük olacak. Bu boy köpeklerde.
Evet.
Omuzu da bir karıştan büyük olacak. Bakın omuzlar geniş, bele doğru inceliyor. Ama arka taraf güçlü ve geniş.
Evet.
Harika bir köpek. Bir de kafayı şöyle yakından bir tane portre çekebilir misin Ali? Şuradan. Tam yandan, profilden pardon. Fotoğraf.
Biraz şeyini e, çekmiş.
Bıraktı.
Ah. Alp ah.
Tam yandan böyle.
Evet çektim.
Şimdi tam karşıdan bir video çekelim. Ali buradan. Arkadaşlar bakın Malaklıyla Boz'un kafa e, farkında şu göz arası mesafesi Malaklı'da daha yakındır.
Hı hı.
Ve kafa yapısındaysa bakın şu oran var ya, bakın şuradan şuraya kadar oksipital kemikle burası ve buradan burun. Malaklı'da bu daha yakın olmalı ve daha geniş olmalı. İkisi farklı e, kafa yapısı demektir.
Evet.
Maşallah hayvanda da ne gerdan var.
Hı.
Aferin benim oğluma.
Evet arkadaşlar, ağır hayvan tutmak da zor, çekmek de zor. Hava çok sıcak. Onları fazla yormuyoruz. Bir sonraki videomuz yaylada olacak. Ali Tuna'nın yaylada gezenleri göreceğiz. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.